Size namaz hakkında Allah ve Resulü ne demiştir onu söyleyeceğim. Gayrısı yorumdur. Gayrısı bakış açısıdır. Allahü Teala Rum suresi 31. ayetinde şöyle demiştir. Her şeyden geçerek bir ona yönelin, bir ona korunun. Namaza devam edin de müşrik olmayın demiştir. Yani namazı devamlı kılın, müşrik olmayın. Allah bunu diyor. Yine Meryem suresi 59'da şöyle diyor. Onlardan sonra öyle bir güruh geldi ki namazı zayi ettiler. Hevalarına uydular. Yakında onlar Gayya'yı boylayacaklardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bizimle müşrikleri ayıran fark, kılmayı taahhüt ettiğimiz namazdır. Kim namazı terk ederse kafir olur. Yine Peygamber Efendimiz bir başka hadis-i şerifinde şöyle diyor. Kim ikindi namazını terk ederse o gün işlediği bütün ameller boşa gitmiştir. Bakın, sadece Allah'ın ayeti ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini söyledim. Hiçbir yorumumu katmadım. Bana Allah ne diyor? Kur'an'dan diyor hesaba çekileceğim. Kur'an'da iki tane hüküm okudum. Üçüncüsünü de okuyabilirim size. Müddessir suresinden. Orada da şunu diyor. Cennettekiler sorarlar Sekar'dakilere. Sizi bu yanıcı ateşe sokan nedir? Sekar'dakiler derler ki biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu da doyurmuyorduk. Boş işlere dalanlarla birlikte biz de dalıyorduk. Ahirete de yeniden dirilmeye de inanmıyorduk diyor. Bakın ilk suç neymiş? Namaz kılanlardan değildik diyor. Sekara düşürüyor namaz kılmamak. Yoksul doyurmamak, boş işlerle uğraşmak, vaktini boş harcamak yani. Ve ahireti yeniden dirilişi inkar etmek, inanmamak. Bunlar sekara düşüren günahlar. Namaz kılmamak bunların içinde. Anladınız?
Bakın sadece Kur'an'dan ve hadisten örnek verdim. Hiç kimsenin görüşünü şey yapmadım. Değinmedim. Alimlerin görüşlerine ne zaman başvurulur? Hadiste ve Kur'an'da yok ise o zaman başvurulur. Kur'an ve hadiste yok ise o zaman başvurulur. Onlar ne çıkartmışlar bundan diye bakılır. Olay yok. Tamam. Durum bu yani. Ama Allah ve Resulünün kesin hükmü varsa mümin erkek ve kadına ondan başkasını tercih etme, seçme hakkı yoktur. Ayeti kerimesi gereği. Bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demektedir. Allah kullarına 5 vakit namazı farz kıldı. Kim bu 5 vakit namazı küçümsemeden hakkını vererek eksiksiz olarak kılarsa Allah Teala'nın bu kimse için cennet sözü vardır. Kim de bu namazları kılmaz ise onun için Allah katında herhangi bir söz yoktur. Dilerse azap eder, dilerse cennete koyar. Yani o yüzden böyle kendinizi Allah affeder diye garantiye sokmayın. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. Alimlerin görüşlerine ne zaman başvurulur? Hadiste ve Kur'an'da yok ise o zaman başvurulur. Kur'an ve hadiste yok ise o zaman başvurulur. Onlar ne çıkartmışlar bundan diye bakılır. Ama Allah ve Resulünün kesin hükmü varsa mümin erkek ve kadına ondan başkasını tercih etme, seçme hakkı yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demektedir. Allah kullarına 5 vakit namazı farz kıldı. Kim bu 5 vakit namazı küçümsemeden hakkını vererek eksiksiz olarak kılarsa Allah Teala'nın bu kimse için cennet sözü vardır. Kim de bu namazları kılmaz ise onun için Allah katında herhangi bir söz yoktur. Dilerse azap eder, dilerse cennete koyar. Yani o yüzden böyle kendinizi Allah affeder diye garantiye sokmayın. Yine başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kulların kıyamet günü ilk hesaba çekilecekleri amel namazdır. Rabbimiz meleklere şöyle buyuracaktır. Kulumun namazlarına bakın. Onları tam mı yoksa eksik mi kılmış?
Eğer namazları tam ise tam olarak yazılır. Şayet eksik ise Allah Teala şöyle buyuracak. Bakın kulumun nafile namazları var mı? Eğer nafile namazı varsa Allah kulumun farz namazlarını nafile namazlarıyla tamamlayın diyecek. Sonra diğer farz ibadetleri de aynı işleme tabi tutulacaktır. Anlayacağınız kulun ilk hesaba çekileceği amel de namaz. Nafile namaz yok ise tamamlanamıyor bakın. Nafile namaz var ise tamamlanabiliyor. Beş vakit namaz kılmayan zaten nafileyi de kılmıyor. Külliyen iflas. Dikkat edin. Yani anlayacağınız namazsız kalmayın. Namazınızı beş vakit kılın. Kendinizi garantiye alın. İstediğiniz kadar iyi insan olun. Namazınız yoksa tehlikedesiniz. Cehenneme atılabilirsiniz. Allah namaz kılmayana cennet vaat etmemiştir. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi ebedi olarak cehenneme de atabilir. Cehennemin dibine de gönderebilir. Cennete de koyabilir. O Allah'a bağlı.